Ben oraya şey yapmışım.
Oyun içinde ses gelmiyor lan.
Ev. Benim ses gelmiyor mu?
Yok yok, oyun içi sesi gelmedi. Heh, tamam düzeldi şimdi. Oo, dayı varmış lan burada.
Ben ağaç top toplamaya gidiyorum.
Ee, lag mı var?
Yok lak.
Heh, yokmuş. Herhalde. Burası mağara değil. Burası Burası da mağara değil. Burası, aa, suyun altında yer varmış lan. Bakalım. Aha, demir buldum. <laughs>
O demirleri har harcama da şey yapalım. Zırh.
Tamam. Ben yani ben de demirden blok ev yapacak halim yok. <clears throat> Aşağılara kasalım bari. Evet, bence Batman'in evini yapalım.
Hadi get Batman'in evime. Oğlum ben bu evi ona on o on yapmıştım. Sen kapıyı yanlış koymuşsun.
Allah Allah, ben kapıyı yanlış koyunca onu on gitti.
Bozuldu bizim her şey.
Maşallah. Ha. Anam. Kıçımdan yedim lan, ikinciyi de yedim. MeLiHh, üçüncüyü de yedim. Lan dördüncüyü de yedim, öleceğim. MeLiHh ev nerede? <clears throat> Lan. Kıçımda bir ok var. Yattım ben ya.
Ne baktın oğlum öyle? Hani ne bakıyorsun böyle? Allah Allah. Bana şey şey veresene. Kömür. Bana kömür lazım.
Verelim.
Ver. Nerede? Nereye attın lan? Ha, eyvallah.
Allah. Şu chest'ten bir tane daha yapsana.
Tamam. Ne mi aldım?
Kapıyı açık bırak oğlum kapıyı ya. Şu alt tarafa da bir tahta yap artık.
Dur yapacağım bekle.
Ama chest'i başka bir yere koy. Onun yanına koyma. Nereye koydun? Buraya mı? Tamam. Şimdi şunu buraya bırakalım. Bunu buraya. Bir dakika. <clears throat> Kanka bunların yerlerini ayarladık mı? Gereksiz eşya, yemek ve şey olarak. Sesin gidiyor oğlum senin.
Ya Sen sen oraya elleme.
Kanka senin sesin gidip geliyor. Neden?
Bilmiyorum ben de şu an sıkıntı yok. Ben de ben de
Kova var mı? Kova ver. Şimdi oha. Ha bak burayı açtım değil mi lan? Dedim orayı kim açtı? Şimdi sonsuz su yapalım. Olmuş zaten. Burnum tıkandı.
yürü ya. Sabahtan beri şey arıyorum. Tohum.
Tohum mu?
Ha,
Bende tohum yok.
gene buldum ya.
Benim kazma yapıp aşağı inmem lazım. Bir iki tane. Ne?
Sen nereye gittin mağaraya?
Aynen. Öylesine mağara kuruyorum şu an. Like kazmam kırıldı. MeLiHh niye kırılıyorsun? Oğlum bug var. Right. Nereye gidiyoruz oğlum? Uçtuk gittik. Ben öyle gidiyorum valla. Nereye çıkarsa.
Ben de odun modun kazacağım.
Buradan örümcek sesleri geliyor. Oğlum ben burada spawner buldum.
Neresi orası?
Yok spawner de, aa spawner buldum.